Rüyada çalgı görmek ne anlama gelir? Rüyada çalgıyı kişi ibadet saatleri dışında görüyorsa, temiz giyinmiş olarak, yaptığı iş halk arasında alaka uyandırmasına delalet eder. Tek başına çalgı çalan heyecanlı bir haber alır. Çalgı, trompet, davul gibi şeylerse bir dedikoduyu halka ilan etmeye işarettir. Rüyada ney üflemek ise hayırlıdır. Çalgı ve çalgıcı eğlence düşkünü birine delalet eder. Klasik müzik aletleri sevince karışan hüzne, piyano ve onun sesi geçersiz söze, akordeon, armonika, latarna ve bunun gibi çalgılar düşük tabakadan insana ve onların seviyesinde bulunan kimseye işarettir. Tüm çalgı aletleri salih kimseler için sevinç ve muhabbete, ince duygulara ve ruh güzelliğine, diğerler için bayağı ve sefil alışkanlıklara ve hoş olmayan davranışlara işaret eder. Türlerine göre hem kötü hem de iyi şeylere yorumlanır. Çalgı çalmak uzun süredir çekmiş olduğunuz zorluklardan kurtulmaya, mutlu olmaya, iyi bir yaşantıya delalet eder. Rüyada çalgı ayrıca hayırlı bir habere de delalet eder. Onu işiten kimse için de olumsuzluğa işarettir. Ney, kaval ve zurna ve benzeri oyun aletlerinden bir şey olduğunu ve parmaklarını onların perdelerine koyduğunu görse o kimse Kur'an öğrenmesine, Kur'an ilimleriyle meşgul olmasına işarettir. Fitnelerden kurtulur ve takva sahibi birisi olur. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.